Senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın, vay deli gönül?
Dostlar Seni Hatırlasın bir Aşık Veysel anlatısı müzikali Kadıköy Halk Eğitim Merkezi öğretmen sahnesinde gösterildi.
Tel, sazıma tel alacağım. Eski tellerle mi çıkacak gazının karşısına?
Müzik direktörlüğünü Adem Sevinç'in, yardımcı yönetmenliğini ise Zühal Sancan üstlendiği müzikalde Efsane Polat, Nurdan Veysoğlu, Kıvanç Ali Aktan, Ümit Ağar, Muhittin Dumangöz, Meryem Büyükbaş, Havva Kartal ve Cüneyt Albayrak rol alıyor.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın, ben tunç muyum?
Ozan'ın 49. ölüm yıl dönümü nedeniyle hayata geçirilen müzikali Yaşar Elmas yazıp yönetiyor.
Şu parayı da koca bir hançer gibi sapladın ya böğrüme. Allah seni iki cihanda da mamur etsin emi.
Yaklaşık bir yıllık bir süreçte meydana geldi senaryomuz. Aile ile görüşüldü, işte köyüne gittik, mezarına gittik, hikayelerini dinledik, çocuklarıyla konuştuk. Yani çocukluktan alıyoruz Veysel'i 6-7 yaşında görme yeteneğini kaybettiği gün ve ölüm döşeğinde bırakıyoruz. Burada işte solo performanslar var, koro performansları var, video şiirler var, tiyatral anlatılar var. Yani böyle hoş bir harman, yaklaşık bir saatlik bir oyun.
Sivas'ın Şarkışlası. Şarkışla'da Sivralan diye bir köy. Çiçek hastalığı kasıp kavurmaktadır tüm haneleri. O hanelerden biri de Karacaahmet'in evidir.
Oyuncu kadrosu tamamıyla öğretmenlerden oluşan müzikalde Aşık Veysel'i öğretmen Ali Öztürk canlandırıyor.
Evet, bizim sadece gözümüz görmüyor. Fakat senin hiçbir tarafın görmüyor.
Veysel'i canlandırmak bir kere benim için tarif edilmez bir mutluluk duygusu diyebilirim öncelikle. Tabii burada etkili olan şey benim bir edebiyat öğretmeni olmam birincisi. İkincisi de Veysel'i gerçekten Veysel gibi oynamak, Veysel gibi yaşamak, Veysel'in kıyafetleri üzerinden Veysel'i yaşamaya varana kadar pek çok şeyi beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla da Veysel'i oynamak benim için son derece keyifli bir şeydi ve gerçekten benim hayatımın dönüm noktalarından biri olduğunu düşünüyorum.
Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım?
Aynı vardan var olmuşuz. Sen gümüşsün, ben saç mıyım?